Peace hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz Mortis Mortis'in videonun önce ben şimdi arkadaşlar Mortis'le başlayacağız demin video kaydı durmuş kendi kendine maçı bitirdim. Baştan çıktım. Girdim. Şimdi normalde canlı yayınlarımız var arkadaşlar. Bazen açıyorum canlı yayın. Düzenli olarak da açabilirim. Hemen maçımıza başlayalım. İnşallah gitmez kayıt. Heh. Tamam, burada kayıt. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Yanımızda Nick isimli yani biri Rico. Hayır, ben geri kaçacağım. Abi bunlar bizi keser. Lan oğlum geri gitti, geri git. Al onları, tamam. Şöyle yirmi bir canı basalım. İkimizin canı da gitti. Son anda aldık. Yine geliyor. Nick geri git. Dansı kalırız la buna. Neyse, dalmayacağım. Hayır, dalmayacağım. Bu maçı da size salmayacağım. Tamam Nick, Nick sen git. Kanka sen öl. Ama aa, ölmedi, tamam, çok iyi. Mortis'in salmayı yıldız gücü de çok güzel arkadaşlar. Diğer yıldız gücü de çok güzel. İlk onu da çıkartırız. Hangi git? Oğlum herkesi biz öldürüyoruz. Gelin o sonra siz bizi öldürün. Oh, dur canımı basayım. Canımı basayım. Oo bizim kim? Şşş. Oo çok iyi, çok iyi. Bunları highlight alırız lan o zaman. iki binden fazla vurduğuma göre ben buna bir alırım zaten, yanımda takım arkadaşım da var. Tamam gel bakayım şöyle kanka. Gel bakayım. Bıcımızı da atalım. Ve hesaplaşmadayız şu anda. Şu an gelin kanka. Şu aksesuar da şöyle boşuna atayım. Boş boşuna atmak için. Direkt. Şöyle gelelim, biraz daha yük kasalım. Oha, on altı yükümüz oldu. Gelin lan buraya. Lan onu, onu öldürüyordu, doğuyor. Şansımıza bak. Gelin şöyle sizin ölüm vaktiniz gel. on yedi. Bunu da arkadaşlar on sekiz yükle. Maçımızda bitirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Bizim av görevinin içerisinde yapmış olduk. Rico tekrar oynamayalım. Orada bir gelsin. dört gidiyor. on altı bin beş yüz kupa oluyoruz arkadaşlar. Neyse şöyle maçımıza geçelim arkadaşlar. Heh. Başladı. Yanımızda bir Daryl var. Tamam, sen onu al. Tamam. Şimdi gidelim. Şuraya dalsak. Hayır ya, bize gel. Neyse tamam oğlum, sen idare edersin. Ben açayım. Ben idare edersin. Hmm, bir şunu şu, şuraya bir koyalım. Aha, kutu. Hemen alalım. Şöyle çıkalım da. Şimdi sana ooo. Bizim Joe çalıyor lan burada. Oha! Aşağı oyuna ne oldu? Yani video girdiğimde falan oyunda şöyle değişik şeyler oluyor. Lan Barley. Lan senden mi korkacağız lan? Oh geri geri geri. Lan birimiz sıkıştıralım zannediyor. Öldük. Öldüm lan. Hayır değil. Kafası gelmesin. Öldürür. Öldürür ya. Robot öldürdü. Saymayız ama ya. Allah ya. Robot öldürdü arkadaşlar. Neyse. Bir saniye. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Bir maç daha atalım. Sonra videoyu kapatırız. Yanımızda tik var bu sefer. Neyse. Şöyle çok risk atmamıza gerek yok. Ben şuradan gideceğim. Burada kimse yok değil mi? <laughs> Tamam, bunu tek attım kutuya. Hmm, hadi. İşte şu internet sorunu da herkeste var. İnternet iyi olduğu halde böyle geliyor ya. Kötü oluyor. Oyun tam oynayacakken ya tam son anınızda mesela öleceksiniz ya, kurtulabileceksiniz ya. Onu da engelliyor bu gelince orada da.
Tamam, öldü. Sprout. Şimdi al. Tamam. Şey. Normalde da yayın yapıyorum arkadaşlar bazen. İsterseniz düzenle yapalım. Baş videonun başında dediğim gibi. Ve beraber oynarız. Ama arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. İzliyorsunuz ama like atmıyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Yaparsanız beni de mutlu edersiniz ve daha da güzel videolar gelir. Şimdi iki video gibi sonra yapabilirim. Zamanım kalırsa. Oo abi gitti kim var? Yoksa sağ sola öldürün kanka. Öldürsün öldürsün. Maç da bitti zaten. Dayanamayız. Oğlum öldüremeyiz ya. Penny'yi öldüremeyiz. Öldüremeyiz. Şey yapma, onu öldüremeyiz. yirmi dört yük bile yaptılar adamlar. Ben de Aa, aa, birinciyiz. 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 Arkadaşlar yirmi dört yüklü adamları öldürdük. Çok güzel. Oha. Hiç beklemiyordum arkadaşlar. Maçı salmıştım ben. on kupa kaldı son. Arkadaşlar nasıl, nasıl yaptık bunu biz? yirmi dört yüklü adamlar. altı seviyeymiş yani. Ama benim de ne iyi toplamıştı yükle. Biz yine de onları aldık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videomu da sonlandırıyorum. Kendinize çok bakın. Videoyu like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videoyu da paylaşabilirsiniz. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Bay bay.